Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kıl biberli turşu yapıyorum. Su koymayacağım, susuz yapacağım. 2-3 gün sonra hemen açıp yiyorsun. Ben bunları güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra suları kurusun diye sofra bezini aldım. İyice kurutuyorum. Hiç suyu kalmasın. Kaldı mı biraz kararıyor. O yüzden elimde de böyle yine bezle iyice sularını alıyorum. Hiç suyu kalmasın diye. Evet arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sularını temizlemeye aldım. Sulu kaldım, biraz kararıyor. Daha önce yıkadım ama yine de süzülmüş ama yine de suyu var. Evet arkadaşlar, biberlerimi böyle bir iki yerinden küçükletiyorum. Böyle daha rahat oluyor yemesi. Başlarını alıyorum o kadar. Gelişi güzel doğruyorum. Hepsini aynı şekilde doğrayacağım. Evet arkadaşlar, biberlerimi böyle doğradım. Gelişi güzel doğradım. Şimdi böyle pet şişelerine koyacağım. Devamlı salladığım için cam şişeye koymuyorum ama sonra olduktan sonra kesip cam şişeye koyabilirsiniz. Kıl biber olması daha önemli. Şimdi ben bunları koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle gelişi güzel koyacağım. Sonra arada bir sallayacağım. Arada sarımsak atıyorum içine. Bu şişelerimi aynı şekilde hepsini dolduracağım. Arada da bir sallayacağım. İyice yerleşsinler diye. Ara ara sarımsak atacağım. Çok güzel oluyor. Hiç de bozulmuyor. Geçen seneden daha varlar. Halen bugün yapmışın gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Biberlerimi güzelce yerleştirdim. Ara ara da sarımsaklarımı koydum. Şimdi hepsinin üzerine birer çay kaşığı toz şekeri döküyorum. Sırayla hepsine dökeceğim.
Sırayla. Evet arkadaşlar, tatlı kaşığı, çay kaşığı ile şeker döktüm. Bal kaşığı, tatlı kaşığıyla da kaya tuzu döküyorum. Normal tuz dökmüyorum. Hepsini aynı şekilde birer tane tatlı kaşığı. Arkadaşlar, kaya tuzumu döktüm. Birer tane tatlı kaşığı. Şimdi limon tuzu böyle 3-4 tane, büyükse 3 tane, küçükse 4 tane limon tuzu koyuyorum sırayla. 3-4 tane, fazla değil. Küçüklük büyüklüğü siz göz kararı koyabilirsiniz. Yani bazen daha küçük oluyor, bazen daha büyük oluyor. Ona göre 3-4 tane koyuyorum. Evet, bunu da koydum. Evet arkadaşlar, böyle yarım çay bardağı ayçiçek yağım var. Hakiki zeytinyağı koyarsan donuyor, güzel olmuyor. Onları da hepsini de aynı şekilde koyacağım. Yarım çay bardağı. Evet arkadaşlar, yarım çay bardağı da sirke koyuyorum. Bunu elma sirkesi koyuyorum. Üzüm sirkesinin biraz daha rengi koyu olduğu için elma sirkesi biraz daha berrak. O yüzden elma sirkesi koyuyorum. Sizin kendi isteğinize bağlı ama elma sirkesi daha güzel oluyor. Rengi daha böyle berrak kalıyor. Hepsini de aynı yarım çay bardağı sirkemi koyacağım. Evet arkadaşlar, sirkesini, yağını koydum. Her gün böyle gidip gelip gözümün önünde olacak. Gidip gelip böyle sallayacağım. Devamlı sallayacağım. Devamlı böyle sallayacağım. 3 gün sonra oluyor. Böyle güzelce yerleştirdim. Devamlı ters düz çevireceğim. Böyle biraz diktim. Tuzları bir aşağı yukarı gitsin. Bunları devamlı sallayacağım. Arkadaşlar, bu biberi unuttum. Kesinlikle kıl biberle daha güzel oluyor. Kıl biberle çok harika oluyor. Onu söylemeden geçmeyeyim, unuttum onu.
Gerçekten de böyle. Devamlı çevirdim. Hiç öyle elimde bırakmadım. Devamlı çevirdim. Evet arkadaşlar, turşularım oldu. Yemeğe hazır. 3 gün içinde oluyor. Ama onu söylemeyi unutmuştum. Şişelerin içinde de su bırakmayın. Bıraktığınız zaman turşular siyahlanabiliyor. O yüzden ben evdeydim. Balkonda böyle güneşe de koydum. Gittim geldim çevirdim. Devamlı elimin önünde plastiğe koydum ondan, hani devamlı çevirdiğim için cam şişe patlayabilir, kırılabilir. Şimdi bunu böyle bir tanesini kestim. Size göstermek amaçlı. Bunu ben cam kavanoza koyup bitiriyorum. Böyle bir tane bir tane kesip kesip yedikçe çıkartıyorsun. Çok da güzel oluyor. Kesinlikle de bozulmuyor. Ben bunu daha önce de denedim. O yüzden böyle paylaşıyorum. Gerçekten de yani birebir tutuyor. Sade ağzını sıkı sıkı kapatacaksın. Biberleri de güzelce kurutacaksın. Şişenin içinde de su kalmayacak. Su kaldığı zaman böyle siyahlanma oluyor. Hepsini aynı yaparsan kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Net ve garanti. Böyle gerçekten de böyle çıtır çıtır oldu bak. Yumuşak yumuşak kesinlikle olmadı. O kadar güzel oldu ki. Evet arkadaşlar, beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.